Üçüncü grup fiiller bu suçla ilgili maddenin C bendinde, daha doğrusu fıkrasında sayılmış. Bu kanun, yani vergi usul kanunu hükümlerine göre ancak Maliye Bakanlığı ile anlaşması bulunan kişilerin basabileceği belgeleri bakanlık ile anlaşması olmadığı halde basmak. Burada gördüğü gibi bu fiil basma işini yaptırana değil, yapana ilişkindir. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında diğer kişi ancak buna azmettirme veya yardım etme çerçevesinde eğer iştiraki yoksa katılamaz. Daha doğrusu cezalandırılmaz. Veya bunları bilerek kullanmak. Tabi burada işte bir de şeyi biraz ileride daha buradaki eksikliği kapatmak için bunları bilerek kullanmak şeklinde bir seçimlik hareket koymuş. Bunun cezası 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası. Şimdi bu suç zarar suçu değil. En azından Yargıtay uygulamasına göre zarar suçu değil. Dolayısıyla vergi ziyanının oluşması gerekmiyor. Yargıtay'ın enteresan birkaç kararı var. Diyor ki burada diyor vergi ziyanı diyor suçun unsuru değil diyor. Bunun ise bunu arama diyor. Ama diyor zaten diyor burada mefruz anlamda varsayılacak bir zarar da varsayılması gerekir diyor. Dolayısıyla maddi zararın ortaya çıkması veya fiili zararın oluşması önemli. Mefruz zarar vardır. Dolayısıyla da işte cezalandır diyor. Bakın şu 11. Ceza Dairesi'nin kararı. Ceza Genel Kurulu'nun şu tarihli kararında açıklandığı üzere defter ve belgenin gizlenmesi halinde sağlıklı bir vergi incelemesi yapılamayacağı açıktır. Vergi denetimi olanağını kaldıran bu halde artık somut bir vergi ziyanı tespiti olanağı da ortadan kalkmaktadır. O halde mükellefin sorumluluğunu kaldıracak olan ve 213 sayılı yasanın 13. maddesinde düzenlenen durumlarda veya kastı ortadan kaldıran diğer hallerin kanıtlanması dışında vergi ziyanı varlığının kabulü de zorunludur. Başka bir anlatımda yukarıda değinilen hallerde mefruz, soyut vergi ziyanı bulunduğu kabul edilmeli. Müsbet, somut vergi ziyanı varlığı aranmamalıdır. Kaldı ki şu tarihli şeyde diyor, 98 tarihinde yürürlüğe giren vergi ziyanı varlığı suçun unsuru olmaktan çıkarılmış. Şimdi burada mesela sizce vergi ziyanı suçun unsuru demek kestirip atmak gerekir mi? Yoksa aslında işte bizim genel sahtecilik suçunda aradığımız Bir zarar ve en azından zarar tehlikesi, önemli bir zarar tehlikesinin oluşması gerekmez mi? Dolayısıyla o genel sahtelik suçunda aradığımız hususun burada da ortaya çıkması gerekmez mi? Yani ben şuna getirmeye çalışıyorum. Aslında unsurun içinde açıkça düzenlenmesi de bir vergi ziyaı oluşması şart değilmiş. Bence şart. Bilmiyorum. Değil mi?
Yalnız 469 sayılı kanundan sonra 469 sayılı kanundan önce vergi kaybı
Unsurdu açık.
unsuru idi.
Tamam.
469 sayılı kanundan sonra
O birincisini şu tehlike suçu haline getirildi.
unsuru olmaktan çıktı, tehlike
Katılıyorum. Ya.
Şimdi böyle olunca bazı fiiller var ki bırakın vergi kaybına neden olması, vergi artışına neden olur. Mesela sahte fatura düzenleme.
Evet.
Sahte fatura düzenleyen gazeteci, biraz önce dedi ya, envanterini dengelemediği için sahte fatura düzenledi.
Evet, evet. Evet, doğru.
Düzenlediyse hasılat verdi. Hasılat verdiyse hem de kredi vergisi alacak yani.
Vergi oluşmuştur. Evet, evet. Çok güzel, evet, örneğiniz çok güzel.
Dolayısıyla ama bu onun sahte fatura düzenlediği
Gerçeğini ortadan kaldırmaz diyorsunuz. Şimdi anladım üstadım. Ben de diyorum ki bu suçta korunan hukuki değer maliyenin, devletin gelir kaybını engellemektir. Değil mi? Bu suçun vaz edilmesi nedeni adamın ahlaksızlığını cezalandırmak ya da işte suçlu kişiliğini cezalandırmak değil. Yani bana göre burada dediğiniz gibi böyle bir şey varsa bakılır, genel hükümler çerçevesinde bir şeye gidilmesi lazım. Yani ben vergi kaçakçılığı suçu deyince bak kaçakçılık diyorum. Aslında kaçakçılık da doğru bir laf değil.
ya zaten adı doğru değil.
Doğada doğru değil yani. Onu da aslında değinmek lazım. Mesela vergi işte ziyana sebep olmak gibi falan bir şey demek lazım buna. Onu düşünmedim.
Şimdi aslında bunun adı şöyle olması lazım.
Ne olmalı usta?
Vergi düzenine aykırılıklar.
O kabahat olur. Düzene aykırılıklar.
Öyle. O Almancasından Türkçesi olarak tam karşılık vergi düzenine aykırılık suçlar olarak söylüyor.
Ha. Evet, kabahat, düzen.
Çünkü mesela şu evet koşul var. Zaten şunu söylüyor kanun. Kanun gerekçesi şu. Diyor ki bu saatten sonra ben bu tehlike suçu haline getirdim.
Gerekçesini üstadım.
Vergi
Anladım, anladım. Düzenini sağlamaya çalışıyorum diyor.
devam ediyor.
Ha, yani şöyle, tamam ben bunları biliyorum. Yani ben katılıyorum ama sorun şu. Yani bu suçta korunan hukuki değer ön plana. Ben hep hukuki değer meselesine önem veriyorum. Burada derdimiz bizim ne bu suçu vaz etmekle? Bir kere vergi ziya varsa bunun ceza. Ha, başka bir şey, yani tehlikeyi de önlemek gibi bir durum var mı? Yasama organı anladığım kadar o vergi ziyanı unsur olmaktan çıkarınca, açıkça unsur olmaktan çıkarınca böyle bir şey istediği sonucuna gidiyor. Zaten uygulamada bu yönde ama ben en azından uygulamamızı bu vergi ziya, genel sahtecilik suçuna benzer bir şekilde çekmemiz gerekmez mi diye düşünüyorum. Niye tehlike suçu olsun? Tehlike suçu şeklinde yorumlamamızı gerektiren çok somut gerekçeyi ben şey yapmıyorum. İşin doğrusu çok dikkate almıyorum. Yani burada bana göre en azından o şeylerde, yani direkt açıkça şekli anlamda diyeceğim suç tipleri açısından değil de yani Maliye Bakanlığı'na işte verilmiş bir, tabii orada ne tehlikesi çıkıyor? Vergi kaçırma tehlikesi ortaya çıkıyor. Diyeceksiniz ki burada da aslında bu belgeler düzenlenmiş olmakla yapma zaten vergi ziya ortaya çıkmasa da vergi kaybına neden olacak bir tehlike ortaya çıkıyor diyebilirsiniz. O anlamda hak veririm ama ne bileyim ben daha böyle bu suçun varlık sebebi açısından vergi ziyanı aranması gerektiğini düşünüyorum. En azından o seçimlik hareketlerine uygun olanlarında.
Gerçi bizim savcılar şey diye esasen şu formüllere göre vergi kaybına neden olmuştur.
Eski alışkanlık bu.
Devam ediyor.
Tabii usta onu biliyorsunuz, o formüller değiştirmek için bir zaman harcamak gerekiyor. Formüldür onların hepsi. O formüller, formül deniyor. Formül A, formül B şeyde de var. Yargıtay'da çok vardır özellikle. Uysa da uymasa da evet. <laughs> Bazen oluyor yani böyle.
Oluyor. Ama yalnız o dediğiniz hadiseyi diyebilmek için aşağıdaki hallerden biriyle vergi kaybına neden olan kişi şu kadarla cezalandırılır denildiğine göre
Evet. Ya bir şey değil mi? Ben pozitif norm açısından fazla
olması gereken
sesimi yüksek çıkarmıyorum farkındaysınız ama bana göre böyle yorumlanabilir, engel de değil. Her ne kadar vergi ziya suçun unsur olma, açıkça unsur olmaktan çıkarılmışsa da bu korunan hukuki değer gözetlediğinde bir vergi kaybının oluşması belli seçimlik hareketi açısından gerektiğinden diyebilir Yargıtay, her şeyi diyor, bunu da diyebilir yani bana göre. Çok da şey abes olmaz yani. Manevi unsur kast, taksirle işlenemeyeceği açık tabii ki. Ancak bakın olası kast da mümkün fakat C bendi gereğince bakanlık ile anlaşması bulmayan kişi kurumu basından bilerek kullanmak seçimlik hareketi açısından burada olası kast mümkün değil. Çünkü bilme şeyi yoğun açıkça öngörüldüğü için olası kast burada mümkün değil. Saikin bir önemi yok. Amaç vergi kaçırmak olabilir. Başka bir şey olabilir. Bu önemli değil. Verilen cezaların koşulları varsa seçenek yaptırımları çevrilebiliyor, ertelenebiliyor. Hükmün açıklamasının geri bırakılması mümkün. Özellikle tabi burada şey ödenmişse mesela o kaçırıldığı iddia edilen vergi ödenmişse falan artık burada mağdurun zararı karşılanmış ya da suçtan zarar gören zararı karşılamış olduğundan hükmün açıklanmasının geri bırakılması mümkün.
Etkin pişmanlıkla ilgili bir hüküm var. 371. maddedeki pişmanlık şartlarına uygun olarak arkadaşlar ilgili makamlara bildiren bu madde hükmü uygulanmaz. Burada tabii etkin pişmanlık halinde 223. madde CMK tabii suç olma özelliğini koruyor. Fakat ceza verilmiyor kişiye. Aslında yani sabıkada şey gibi duruyor bu şey. Efendim üstadım.
Abi bu dava konusunda davalar katılma olabiliyor mu? Nasıl?
Şimdi anlatacağım onu da. Tabii var şeyde. Vergi Usul Kanunu'nun 13. maddesi mücbir sebepler arkadaşlar ile kastı kaldıran diğer nedenler, yani 25. madde TCK'nın varlığı halinde suç oluşmuyor. Yani suç hukuka uygun şekilde oluşmuyor. Dolayısıyla da beraat kararı verilmesi gerekiyor böyle bir durumda. İşte şu 13. maddeyi tek tek saymama gerek yok. Gerekirse bakılabilir. Böyle bir durumda suçun oluşmadığından beraat kararı verilmesi gerekir. Şimdi şöyle bir içtihat var. Burada kabul etmemiş. Vergi Usul Kanunu 253. maddesine göre tuttuğu defter ve belgelere ait olduğu yılı takip eden takvim yılı başından başlayarak 5 yıl süreyle muhafaza etmek zorunluluğu bulunan sanığın İstanbul Vergi Dairesi Başkanı şu tarihli yazısına göre iş yerinin taşınması sırasında suça konu faturaların bulunduğu klasörün kaybolması nedeniyle 2004 ve 2006 yıllarında toplam 4 adet faturanın ibrazı için usulüne uygun olarak yapılan tebligata rağmen aynı kanun 13. maddesinde gösteren mücbir sebepleri veya kastı kaldıran diğer nedenlere dayanmadan ibraz etmediği. Demek bunları yapsaymış, bu nedenle suçun bütün unsurları oluştuğu. Yani şuradan mefhum muhalifinden bu çıkıyor yani. 13. maddesindeki. Değil mi? Evet. Teşebbüs yapısı itibariyle artık tehlike suçu üstadım. Biz de öyle dedik yani. Zarar değil, tehlike suçu en azından uygulaması böyle haline getirildiği için teşebbüs kural olarak mümkün değil diyoruz ama tabii ki bu icra hareketlerinin bölümlere, parçalara ayrılabildiği durumlarda teşebbüs mümkün. Örneğin fail defter ve kayıt ve belgeleri tahrif ederek gizleyen ancak yapılan kayıt ve belgeleri gizliyor adam. Ancak yapılan aramada ele geçiriliyor. Yani şey olmadan bu şekilde teşebbüste bir örnek düşünülebilir. Çok zorlamaya da gerek yok örnek konusunda.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Ne diyebilir?
Yapan diyebilir miyim? Kullanma usulleri. Daha doğrusu Yargıtay uygulamasında.
Nasıl bir anlatır mısın?
Şöyle, bana göre tehlike suçu boyutuna göre Sahte faturayı düzenlediğinizde zaten olur. Onda bir Ama kullanma suçunda şöyle bir durum var.
Evet, doğru. Heh.
Siz Aralık ayında veya Aralık ayında sahte faturayı kaybediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Kullandınız mı? Belki hayır, kullanmadınız.
Daha tam şey olacak. Sonuçlarını.
Gelecek ayın 26'sında tekrar KDV vermeniz gerekiyor.
Evet, o zaman diyor.
İşte o zaman eğer KDV'ye tabiyseniz o zaman. Yok değilseniz Nisan'da KDV isteyeceksiniz, o zaman kullanırsınız.
Evet, doğru. Hı. Doğru üstadım.
İşte
Yani hukuki sonuç doğurma, kullanma anlamında hukuki sonuçlarını doğur.
evet, öyle
Tamam, ben kabul et.
olunca sanki Aralık ayında ben bunu bir aramayla belki de kaybettiğimi
Mümkün canım. Evet. Yani hazırlık hareketi, evet, hazırlık hareketini aşan bir durum varsa düşünebiliriz. Evet, tamam, yani güzel örnek.
Onun dışında
Evet, tabii tabii. Yani kural olarak yok zaten ama bölünebiliyorsa o şeyin işlenme şekli itibariyle seçimlik hareketin yapılma şekli mümkünse mümkün olabilir. Yani bunu çok da şey değil. Bakın bu suç vergi yükümlüsü ve sorumlusu tarafından işlenebilir. Özgüdür dedik zaten. Dolayısıyla ancak iştirak hükümleri haricinde bağlılık kuralı gereğince bunun dışındaki kişiler fail olamaz. Bakın iştiraka ilişkin bir Yargıtay kararı diyor ki sanık Mesut Gül, aslında isim yazmasak iyi olurdu ama şey, şirketin %50 paylı ortağı olduğu, faturalar diğer sanığın düzenlendiğini savunduğu, sanık diğerinin ise bu savunmayı doğruladığı, Kayseri Vergi Dairesi Başkanı'nın salihiyeti şirket yetkilisinin olduğunu belirtilmesine göre sahte fatura düzenleme suçuna iştirak ettiğine ilişkin deliller karar yerinde. Bak diyor, yani bu suça iştirak etmiş mi etmemiş mi ona göre sonuç bağla diyor. Şu karar benim için önemli daha çok arkadaşlar. Bakın sanıkların 2003 yılından itibaren yönetim kurulu başkan ve yardımcısı oldukları. Bak biri başkan, biri mali işlerden sanık Bekir D'nin, idari işlerden sanık Beynavi B'nin sorumlu olduğu ve bu hususun karar defterine iş bölümünde bulunduğu savunmaları karşısında gerçeğin kuşkuya yer verilmeyecek şekilde belirlenmesi bakımından anonim şirketin esas mukavelesiyle iş bölümüne dair kararın onaylı bir örneği getirtip incelemek, Ticaret Sicil Müdürlüğü'nün suç tarihi olan 15/2007 tarihinde sanıkların şirket temsil yetkilerinin bulunup bulunmadığı sorulup Yargıtay Ceza Genel Kurulu şu tarihli kararında açıkça belirtildiği üzere birden fazla bulunması halinde temsil yetkisinin bölüşümünde, bak bu çok önemli işte. Temsil yetkisinin bölüşümündeki ağırlık ve sınırlar ile eylemin ayrıntısını bilen temsilci. Yani kişiselleştiriyor, fark ettiniz mi? Yani güzel. Vallahi yani arada böyle güzel kararlar çıkıyor tabii.
Sonuçlarına göre sanıkların hukuk durumu tayin takdir. Güzel karar bence. Yani bak diyor, bu fiili diyor kim işlemiş kardeşim? Yani hukuken ve fiilen işleyen adamı bulmaya çalış. Yoksa yakaladığını getirme diyor. Yani bu vesileyle şunu belirtmek istiyorum. Tabii ben şimdi hem mütalaa geliyor bazen hem de avukatlıkta yaptığım için şeyi görüyorum. Özellikle taksirli suçlar ya da işte tüzel kişilerle bağlantılı suçlarda yeni savcılarımızın şeyi tuttuğunu iddianameye yazıyor arkadaşlar. Yani kardeşim bir şahsilik diye bir şey var. Tamam mı? Fiili kim işlemiş? Yani işleyenleri bir bul. Hukuken yani taksirli suçta sorumlu tutulabilecek ihmali davranış mesela kim yapar, kim yapıyor işte bunları bir bul. Ondan sonra direkt bu işte azmettirme diye taksirde olmaz da işte azmet diğer kasti azmettirme, yardım etme durumu varsa bunlara bir bak. Yani bütün neredeyse yönetim kurulu başkanı bilmem ne şeydeki bilmem ne dağının başındaki şantiyede kaza oluyor. Adam neredeyse CEO'yu sanık yapıyor. Neredeyse de yapılıyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? Veya yönetim kurulu başkanı. Ben de şey dedim elimdeki davada. Aslında dedim ben bana göre şunu da genişletilmeli. Bu krediyle temin edildiği için uluslararası bir krediyle temin edildi. Bence bu kredi temin edilmeseydi bu işlere girişilmezdi. <laughs> Dolayısıyla o krediyi verenler de bence dahil edilmeli iddianameye dedim. Biraz dalga geçtim ama bakalım ne olacak yani. Gerçekten mi? Var mı böyle bir şey ya? İlliyet bağı varmış. Ya illiyet bağının sınırlayacak o şey teorileri ha benim öğrencilerim burada objektif isnadiyet var bilmem ne söyledik. Söyleniyor benim söylemem de bu çok şey. Yani bilinen artık ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, ikinci sınıfta öğretiyoruz. Objektif isnadiyet diyoruz, bilmem ne diyoruz. Yani çok tuhaf şeyler. Mürsel'e sorsak şimdi bak benim öğrencim der ki olmaz savcı bey böyle der. Değil mi? Evet. Şimdi şöyle bir şey. Mükellef şirketin ortağı ve yetkilisi olmayıp sadece muhasebe işleri. Var mı muhasebeci mali müşavir aramızda? <laughs> Bak üstad size diyor ki mükellef şirketin ortağı ya da yetkilisi olmayıp sadece muhasebe işlerini yürüten sanık Nihat K hakkında 213 sayı 360. madde uyguladı. İşte yardım etme ya da 38 varsa. Hadi biraz indirim yap diyor. Bunun gariban <laughs> ne yapsın işte mükellef sahtekarlık yapmış, o da buna biraz yardım etmiş. Ne yapsın falan gibi bir anlayışı. Ama yok. Ceza hukukunda yeri var bunun bana göre yani. Şey yok.
Ama muhasebecinin gelen belgeyi incelememiş olamaz.
Ya bu muhtemelen bir yardım falan etmiştir.
Etme ama yetki yok.
Yok. Zaten öyle demiyor ki. Muhtemelen burada tabii. Ciddi misin?
Mali müşavir dediğimiz zaman yeni yasada mali
O zaman potansiyel müvekkillerimiz arasında mali müşteri <laughs> değil mi?
bakımından cezai
Evet.
gerçekten.
Şu an şey olabilir, yani iştirak hükümleri çerçevesinde zaten mümkün bu. Yani azmettirmiş olabilir, yardım etmiş olabilir, bulmuş olabilir, işte yani ön ayak olmuş. Olmuyor desek yalan olur şimdi. Şimdi evet. <clears throat> 360'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. 359. maddede yazılı suçların işlenişine iştirak eden suç ortakları bu suçların işlenişine menfaati bulunmaması halinde. Bak, menfaati bulunması da şart değil. Bulunmaması halinde Türk Ceza Kanunu suça iştirak eden hükümlerine göre verilecek cezanın yarısı. Menfaati varsa zaten bu indirim falan yok. Ama şimdi 38. madde var. Azmettirmede ceza indirimi olmadığını zaten 38 buna göre aleyhi. Dolayısıyla burada bir fonksiyon icra etmiyor. 360 daha aleyhi. Tamam, en azından menfaati olmaması durumunda daha lehı. Tamam mı? Ama TCK'nın yardım etmeye ilişkin 39. maddesinde ceza yarı oranında indirilir. Ancak 8 yıl geçemez ve menfaatin bulunmaması şartı aranmadığı için bulunup bulunmaması, yardım etme konumundaysa bu kişinin durumu bu madde daha lehedir ve uygulanması gerekir. Arkadaşlar. Yani bunu mesela böyle bir durum varsa çok rahat savunma aracı olarak kullanabilirsiniz. İçtima konusu var. Üstadım, 3 grup halinde düzenlenen fiillerin her birinin ayrı ayrı suçlar. 3 grup kendi arasında. Onun için suçları dedim zaten başta. Bunlar kendi içinde seçimlik harekettir. Dolayısıyla suç tetkikini etkilemez ama kendi diğerleri açısından ancak